Merhabalar tekrar.
Cemile Canyurt.
<laughs> Teşekkür ederim.
Cemile.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Ay.
Cemile, hala yaş problemi devam mı ediyor ya senin?
Evet hocam.
Sen kaç yaşındasın Cemile?
28 oldum. 26 buçuktan beri devam ediyor problem.
Evet, ilk kadroya girdiğinde de ben böyle sen daha olgunsun tarzında şakalar yapıyordum. Sonra dedi ki hocam siz benim kaç yaşında olduğumu düşünüyorsunuz? Dedim 32, 33. 26'ydın o zaman, 25'tin o zaman hatta.
Evet. Evet, 25 buçuktum.
Ama işte bak bu yaş ilerledikçe de tam tersi çalışacak.
Buçuklar da var. 40'ken 30 diyecekler.
Evet Cemileciğim.
Evet, şimdi dekordan anlaşılmayacak bir devam skecimiz geliyor.
Evet.
Ama şöyle bir ipucu vereyim. Adam! <laughs>
Evet.
Evet.
Neymiş? Dardan adamlar.
Dardan adamları kız istemede göreceğiz. Hilmi, Metin ve Batu yazdı. İyi seyirler.
Anne, sana bir şey demem lazım.
Heh. Biliyorum hamile olduğunu göbeğinden anladım.
Anne sadece bir kilo aldım. Ne kadar kötüsün ya. O da göbeğime gitti. Başka bir şey söyleyeceğim.
Biliyorum doğurduğunu.
Anne senin bana hiç mi güvenin yok?
Benim kızımsın yavrum, yani her sonuca hazırlıklı olmam lazım. Ha.
Anne şey diyeceğim. Mehmet şimdi arkadaşlarıyla gelecek de istemeye.
Niye arkadaşlarıyla geliyor yavrum? Oyun oynamaya mı geliyor bu çocuk?
Ya oyun da oynuyorlar da o ayrı. Ya Mehmet'in anne babası çok küçük yaşta vefat etmiş de.
Ha.
O yüzden arkadaşlarıyla geliyor ama sonuçta isteyecekler yani.
Tamam yavrum, sorun değil, tamam olur.
Ne yaptınız? Ne yaptınız?
Bu çocuğu hiç gözüm tutmadı.
Bu bizim çocuğumuz ya.
Onu demiyorum ya, istemeye gelecek çocuk var ya, hiç gözüm tutmadı.
Bu göz hiçbir şey tutamaz zaten ya.
Evet.
Bir dur, sıkıntı yok. Çocuk bir gelsin tanışalım, belki gözümüze girer.
Yani bir...
Ha, gel. Dur kız.
Kız dur hevesli hevesli.
Heyecanlı, hemen bu açıyor. Ben açarım.
Heh.
Hoş gel.
Selamünaleyküm.
Ne, kim o ya?
Telmaşa, hazır mısın Tok diye?
Hazır abi.
Ver müziği.
Evlere şenlik, kızınız var bizim de onda. Gözümüz var belki biraz da, nazınız var almaya geleceğiz vallahi. Evlere şenlik, kızınız var bizim de onda. Gözümüz var belki biraz da, nazınız var almaya geleceğiz vallahi. Şansınız yok billahi.
Beyler, o zaman klasik selamımızı verelim mi? 1, 2, 3. Anam!
Evet, güzel.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz çocuklar.
HB Bey baba.
Hebe mi? Hebe ne kızım?
Hoş bulduk demek baba. Kısaltma kullanıyorlar.
Ha, iyi iyi. Oçe.
Ha?
Oturun, çekinmeyin manasında.
Ne oldu? Gözüne girdiler mi şimdi? Hı? Benim gözüme girdiler.
Yok değil mi? Niye gülüyorlar anlamadım çünkü.
Tamam. Onlar buluyor gülecek bir şey, sen rahat ol.
Eyvallah, okey.
Pantolon patlar diye korkuyorum.
Ne oldu, gözüne girdiler mi şimdi? Benim girdiler çünkü. Bunlar nasıl renk ya?
İşte ne güzel renkli renkli çocuklar, sıkıntı yok ya, sen şey yapma, geç otur. Ayıp oluyor misafire.
İyi hadi.
Evet efendim, tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz?
Dardayız.
Nasıl?
Darız.
Darız.
Dar. Biz hep dar. Darısı sizin başınıza inşallah. İnşallah. Siz nasılsınız?
Geniş. Geniş geniş. 10 numara.
Mustafa kardeşim geçen ben şeker emciklerken durumu açıkladı. Konuyu bana açtı.
Evet.
Dedi ki bir kız beğendim. Sen de ister misin? Dedim ne diyorsun lan sen? Sen neyden bahsediyorsun lan dedim.
Abi nasıl anlatıyorsun ya?
Ya da nasıl söylüyorsun abi?
Abi vallahi bir sürü şey geldi aklımıza.
Ne geldi aklınıza?
Adam! Evet adam, anladım.
Ben isterseniz şöyle açıklayayım efendim. Benim annemle babam erken yaşta...
Tamam yavrum, oralarını biliyoruz, anlatmana gerek yok.
Anne biz istersen kahveleri yapalım.
Sor bakayım nasıl içerlermiş?
Nasıl içersiniz kahvelerinizi?
Sade.
Orta.
Şekerli.
Tuzlu.
Sade, orta, şekerli, tuzlu.
Yengenin kafası yandı. Biz bir şey yapalım, ayar çekelim abi hemen. Evet, teşekkür ediyoruz.
Sade, orta, şekerli, tuzlu. Evet. Sade, orta, şekerli.
Tamam kızım.
Biz bu kızı verelim.
Verelim gitsin.
Ne oluyor ya?
Beyler bir koku var. Babet çorap değiş.
Bu nasıl adet ya?
Canım işte adet, herkesin kendine göre adetleri var.
Tel başa.
Buyurun.
Beyefendi siz şekergilenizi nasıl arzu edersiniz?
Şekergile?
Tüketmiyoruz. Ev hep şeker kokuyor.
Evet, <laughs> hep şeker kokuyor. O zaman bir tek biz emcükleyeceğiz.
Yengenin kahveler masa üçe.
Ne diyorsun oğlum sen?
Abi pardon, ağız alışkanlığı. Eyvallah.
Evet. Kahvelerimiz geldi. Benim kafa biraz şey oldu.
Eline sağlık.
Eline sağlık kızım. Evet, şimdi çocuğumuz, ya oğlumuz, sizin kardeşiniz, yani hepimizin kardeşi. Sonuçta da yani bizim damat adayımız, aday adayımız belki bilemeyiz. Ne işle meşguller acaba?
Dayı ne uzattı ya? Vallahi kızı vermeyecek sandım ha.
Oğlum daha istemedik ki.
Oğlum mal mı anlamasın buraya böyle gelmişiz buraya? Ya çok gerildim oğlum ben. Ne saçma işmiş bu ya.
O şekergilesizliktendir kardeşim. Sakin ol, geliyor.
Doğru söylüyorsun. Adam!
Arka taraf kendi aranda adamlaşma.
Pardon abi.
Şimdi benim beyimin sorusu bir kaynadı arada. Çocuk ne iş yapıyor?
Efendim ben iş bekliyorum.
Ne demek o?
Yani çok aradım zamanında bulamadım. Şimdi bekliyorum o beni bulsun diye.
Anladım. Ben anladım. Tabii sen dedin ki zengin kayınpeder, ben onun kızını alırım, fabrikaların başına da konarım, paraları da çatır çutur yerim, değil mi?
Hayır ya öyle bir şey demedim. Konu nerelere geldi ya?
Anne sen ne biçim konuşuyorsun ya?
Hanım yani şimdi ayıp oluyor çocuğa. Çocuk hiç öyle bir şey demedi yani. Sanki biz evlendiğimizde benim fabrikalarım vardı. Yapma ya.
Babamın vardı.
Tamam işte. Biz evlendik, babanın fabrikalarına ben kondum. Bu çocuk da benim kızla evlenip... Benim fabrikalara mı konacaksın lan sen?
Efendim lütfen Mustafa kardeşimiz öyle biri değildir.
Olsun olsun. Gene de yavrum bizim yani şimdi böyle birine verecek kızımız yok yani bilmiyorum. Değil mi Fatma? Vallahi yok.
Nasıl? Tamam şey yap. Sen sakin ol lan. Allah'ını seversen çocuk. Panik yapacak şimdi.
Tamam yani bilmiyorum da şimdi yani bir derler ki bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim değil mi? Bunların da hangi birine hangisini diyeceğim? Bunların hepsi de birbirine <laughs> benziyor ya, hangisine diyeceğim arkadaşına? <laughs> Şaka!
Kızım kapıya bak.
Ne oluyor be?
Ay yangın çıktı.
Anam ev yanıyor lan.
Yolda şekergileleri açtım da.
Ne ciğer var bu çocukta ya.
Buyurun. Her zamanki gillerden.
Güzel, güzel, güzel.
Eyvallah kardeşim.
Teşekkür ediyorum.
Oh.
Akide şekerli mi?
Vallahi uzun zamandır yediğim en güzel şekergileydi.
Öyle mi? Evet. Lan Temaşa bir bak bana.
Şş, Allah aşkına ne yapıyorsun ya? Sanki arkadaşlarım maç izlemeye geldi ha.
Aslında Paris Saint-Germain'in maçı vardı bugün. Devam!
Ya yavrum tamam şimdi her şey iyi güzel hoş da yani şimdi buna kızı vermeyi düşünmüyorsun herhalde değil mi? Ne ya ne içerler ya?
Efendim biz genelde karışık kuru yemiş olsun, meyve tabağı olsun. Bir de şeker emcikliyoruz. Bizim hayatımız bu.
Her türlü vitaminimizi alıyoruz yani.
Sen alıyor musun vitamin, emin misin?
Alıyorum.
Ya yavrum ben onu mu diyorum? Benim kızım şimdi aç açıkta mı kalsın ya? Hem salak hem işsiz hem şekergile emcikliyor ya.
Anne hanım lütfen ama ayıp oluyor. Benim Mustafa kardeşim yalnız değildir.
Ha.
Ben kendisi adına bir araba, bir dükkan ve bulabilirsem eğer bir miktar da para vermek istiyorum.
Adam!
Çok güzel ya.
Benim kızım holosko mu lan sen bir miktar para veriyorsun?
Yani sahip çıkma anlamında.
Çok güzel, çok güzel. Yani başkasına bel bağlayan bir damat. Aferin Fatma.
Anne hanım ayıp oluyor ama lütfen.
Dur abi dur. Tamam adamsın ama ben bunu kabul edemem. Anne hanım haklı. Önce işimizi bulacağız, ondan sonra sevdiceğimizi isteyeceğiz. Bekle beni güzel kız.
Bekleyeceğim.
Adam. Hadi gidelim abiler.
Telmaşa, duygusal toktik gir.
Tabii abi hemen.
Duygusal toktik ne ya?
Bilmiyorum bu adam kim ya?
Hazırım.
Dünyada seni seviyorum diyenler, seni seviyorum deyip çekip gidenlerdir.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulun merhameti gasp, elinde saz. Hep beklemiş gözlerinde yaş, sırtında yas. Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmeleyecek. Biz tanığız keşmekeşe. En önden arz edeceğiz, ben sesimden fark edeceğim yaşlandığım. Ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımdan. Sana çirkin az.
Sen karışma hanım. Çocuklar, ben de sizin gibi bir zamanlar adamdım.
Nasıl yani? Şu an nesin?
Şu anda adamım lan. Sizin zamanınızda yani dardan adamdım.
Ha. Adam!
Seni gözüm tuttu genç. Seni ilk babetinden anladım. Sen kızıma çok iyi bakarsın. Küp şekeri sıksan suyunu çıkarırsın. Adam!
Ya babacığım ya.
Ya Allah aşkına ya bu takım gene nereden çıktı ya?
O zaman bey babacığım Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı Mustafa kardeşimize istiyoruz.
VG.
Ha?
Verdim gitti.
Adam!
ÇGH diyenleri duyayım önce. Zil diyen var mı? Ben bu dardan adamları oldum olası. Bir de ya bu dardan adamların nakliyesi çok zor abi. Bir de ayakkabı çıkarma yazmışsınız. 10 dakika ayakkabınızı giymenizi, çıkarmanızı, sonra şekergilelerin gelmesini. O zaman bir adım öne çıkar mısın? Kendi etrafında döner misin?
Hocam en azından RTÜK için.
<laughs> Ya arkadaş bu kıyafet, pantolon diyor ki ben şu skeç bitsin ben patlayacağım. <laughs> Toktik kısmı güzeldi. O kısımlar güzel, renkli, tatlı. Pembe mi o?
Pembe hocam.
Kendi istedi hocam.
Benim gördüğüm kadar pembe mi la o?
O kadar pembe hocam.
Ben de diyordum ki bu adam madem fabrikaları varmış, niye öyle daha zengin kıyafet olması lazım? Meğerse içinde kıyafet varmış da o yüzden şey yapmışlar. Batuhan çok iyiydin. Yani skeci aldın götürdün, aldın götürdün vallahi. <laughs> Peki hadi devam. Aferin.
Şimdi mutfakta.